Evet arkadaşlar, bugün takipçimin göndermiş olduğu haritayı oynuyoruz. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Berk'in göndermiş olduğu haritayı oynayacağız. İsterseniz şöyle başlayalım. Şeyi bir şöyle bir arttıralım görüş açımızı. doksana bir alalım. Hızlı bir şekilde şimdi iki tarafta yer var. Acaba ne taraftan başlayacağız? Öncelikle buradan başlayalım bakalım. Yapımcı hakkında adı soyadı Berk Uslu, yaşı on üç ve Manisalıymış. Selam Faslı Furkan Çelik ve Arda Karaman'a selamlar demiş. Evet, burayı okuduk. Şimdi galiba burayı okuyacağız hızlı bir şekilde. Buraya gelelim. Evet, burası kurallar. Game mode geçme. Zorladığın yerde spawn point çekebilirsin, zorlanamazsın. Eğlenmelisin. Yağmur yağdıkça durdurabilirsin demiş arkadaşımız. Evet, burada bir galiba bir notlarımız var. Abi keep inventory turu yok, zümrütleri sandığa at. Abi yarasaları kapatamadım, kusura bakma. Önemli değil ya, yarasalar bize bir sorun çıkartmazlar. Evet, galiba burada bir sandık var. Burada hemen oku var. Hemen okuyu bir okuyalım. Selamünaleyküm. Abi yetiş. Ali Selim'i kaçırdılar ve fidye istiyorlar. Fidye miktarı ise on zümrüt. Ama merak etme. Ben sana yardım edeceğim. Sana beş görev verdim. Onları sonunda ikişer tane zümrüt var. Onları topla ve kardeşin yanına git. Evet. Ali Selim'i kaçırıyorlar. Her parkurun sonunda ikişer tane zümrüt var. Onları bulup buraya biriktirip en sonunda on tane zümrüt yapıp kardeşimin yanına gideceğim. Ve birinci oyunumuz, ya önce oyunlara bakalım daha doğrusu. Birinci oyunumuz parkur. İkinci oyunumuz labirent. Üçüncü oyunumuz feneri tamamla. Dördüncü oyunumuz buton bulmaca ve beşinci oyunumuz odadan kaçış. Ve son olarak Ali Selim'in yanına gidip direkt buradan gidebiliyormuşum yani. Niye beni uğraştırıyorsunuz arkadaşlar? Yani beni niye uğraştırıyorsunuz ya? Ben direkt buradan gideyim. Burada arkadaşlar videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde like'ınızı atarsanız çok sevinirim. Like atmayı lütfen unutmayalım. Siz de map göndermek istiyorsanız açıklama kısmındaki mail adresine maplerinizi gönderebilirsiniz. Evet, parkurdan başlayalım arkadaşlar. Burada spawn point çekebilirsin. Slash spawn point. Evet, spawn point'imizi çektik. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Bu... Evet, küçük bir talihsizlik oldu arkadaşlar. Ben şuraya atlayamadım. Hızlı bir şekilde bu sefer atlayayım. Yeşil olduğu için hani şeyi anlayamıyorsunuz. Acaba yol bitti mi onu anlaşılmıyor. Hemen şunu hemen şöyle bir yapayım parkurdayken. Çünkü alışık olduğum için farklı geliyor bana. Buradan double jump yaparak mı atlayacağız diye düşünüyorum. Evet, şöyle hop tutunduk, güzel. Şimdi şuradan şuraya atlaması birazcık zor. Çünkü sürekli sürekli bizi yukarı boostlamaya çalışıyor yapraklar. Çok güzel, evet atladık. Şimdi buradan hop, çok güzel. Abi bu kadar kolay olmamalı. Bak bu kadar kolay olmamalı arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kadar kolay olmamalı bence. Deneyelim mi? Evet, herkesin akıldaki sorusunu bir deneyelim bakalım. Acaba buraya atlayabilecek miyiz?
Evet, evet. Bu kadar kolay olmamalıydı zaten arkadaşlar. Yani bu kadar basit bir parkur yapacaklarını düşünmüyordum. Tahmin ettiğim gibi oldu. Tekrardan gelelim hızlı bir şekilde. Arkadaş şimdi şey olmasın hani, aa vardı abi düştü falan olsun birazcık. <laughs> Hızlı bir şekilde şuraya atlayalım. Evet, buradan şuraya atlayalım. Buradan şu, buraya yaprak koymuş. Buraya görünmezlik blok koyacağını falan düşündüm ama koymamış. Evet, burası galiba finishimiz. Parkurun birinci bölümünü tamamladın. Sırada ikinci bölüm. Hızlı bir şekilde ikinci bölüme geçelim. Burada spawn point çekebilirsin demiş. Hemen spawn point'imizi çekelim. Bu sefer de elmaslı zengin zengin parkur yapmış arkadaşımız. E ha, burada yer varmış, tamam. Hop. Hop, altınlar var. Aa ya bak ben bunu hiç yapamıyorum ya. Ben bunu hiç var ya sevmiyorum. Bunu <laughs> mümkün oldukça parkur maplerine koymayın arkadaşlar. Ben şimdi burada yarım saat, bir saat buradan buraya nasıl atlarım diye düşüneceğim ya. Bak al işte abi. E yukarı çıkışı yok. Kaldık burada değil mi? Tekrardan bir kill çekelim arkadaşlar. O benim en zorlandığım parkur tarzlarından ya. Buraları yaptığım için kolay geliyor arkadaşlar. Tekrardan yapabiliriz buraları hızlı bir şekilde. Buraya dikkat etmemiz lazım işte. Buraya biraz daha böyle sıfıra sıfır girip ben bunu birazcık daha deneyeceğim arkadaşlar büyük ihtimalle. Ya bir yarım saat daha ben burada ona oraya atlamaya çalışırım. Şimdi buraya atladıktan sonra bir spawn point çekeceğim arkadaşlar. Çünkü yarım saatten beri tekrar oraya gelmekle uğraşmak istemiyorum. Of. O en sevmediğim parkur şeyi ya. Hop. Sonunda. Sonunda geçtim. Sonunda geçtim. Ben buradan spawn point çekeceğim. Berk kusura bakma abicim. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi tekrardan buraya atlayamam büyük ihtimal. Bak mesela tekrardan gelmem lazım. Ben buraya spawn point çektim. Hiç <laughs> kusura bakmayın yani. Buraya mı atlayacağız? Oraya mı atlayacağız? Onu da çözemedim. Double jump gerekecek büyük ihtimal ama ne tarafa? Şimdi evet, yapamadık. Şuraya hadi be. Acaba yanlış yere mi atlıyorum ya? Acaba buraya mı atlayacağız yoksa buraya mı atlayacağız? Buraya atlasak nereye gidebiliriz? Şöyle bakalım F beşimizde. Yok abi. Önce buraya geçeceğiz. Büyük ihtimal. Sonra şuraya, şuraya. Şuradan şuraya mı geçeceğiz? Aa bak bu biraz daha zor oldu ya. Dur. Şuraya hop. Tekrardan. İşte bu. Evet, buraya da bir spawn point çekelim. Buraya da bir spawn point çekelim. Buradan devam edeceğim. Evet abi, burada bir görünmezlik blok koyulmuş. O zaman yüzde yüz biz şimdi bu taraftan doğru devam edeceğiz. Şuraya geldik. Buradan hop oraya atladık ve buradan da oraya nasıl atlayacağız bakalım. Atlayabilecek miyiz? Hop evet. Buraya atladık abi. Zümrütleri unutmayalım. İki tane zümrütümüzü aldık. Bravo, parkur oyunu bitirdin demiş. Hemen şöyle bir lobimize dönelim ve buraya zümrütlerimizi biriktirebiliriz. Burada on tane zümrütümüz olacak arkadaşlar Ali Selim'in yanına gidebilmemiz için. İkinci oyunumuz labirent. Hızlı bir şekilde labirentimize geçelim. Evet. Şöyle bakmak yoktur büyük ihtimalle. Zaten görünmüyor. Vay, bayağı da uzun yapılmış görünmemesi için galiba. Neyse, biz normal kurallarına göre oynayalım. İlk başta düz bir şekilde bulmaya çalışacağım.
Şöyle ilerleyelim bakalım. Kesin burada yol yok çünkü çok uzun bir yere götürüyor bizi galiba. Hadi. Lan. Ha, ben sağa gideceğim. Burada burada bir şey var. Ne? Gerçekten burası olduğunu mu düşünüyorsun diyor. Ya fake atmış bir de ya. <laughs> Orası değilse de burasıdır bu sefer, hadi. Hadi. Abi kesin burada bak. Yok değilmiş. Orası da kapalıymış. Dur abi, burada bir yer yok. Evet, bu sefer bulduk galiba. Zümrütleri al. Haydi acele et. Zümrütleri al ve git. Hemen yapalım, hemen şunu koyalım. Abi bu adam fake atmış ya. üç. Evet, feneri tamamla. Feneri tamamlayacağız da nasıl tamamlayacağız abi feneri biz? Bunlar ne abi böyle? Oyun hakkında evet, bu lazımdı, çok lazımdı. Bu oyunda yarım kalan feneri tamamlamalısın. Küçük adalara Ender Pearl atacaksın ve sandıklara bulunan diamondları elmas bloğu çevireceksin. Sonra o elmas blokları feneri tamamlayacaksın demiş. Hemen şöyle tamamlayalım. Bu elimizde dursun, ne olur ne olmaz. Şimdi adalara gidiyorum ve fenerleri tamamlıyorum arkadaşlar. Galiba elmas bloklarını alıp feneri tamamlayacağız. Fener burada, tamam. Hop. Keşke lobide bir spawn point falan çekseydik ya. <laughs> Abi ben niye şimdi buraya geldim? E bir de dibimdeki yere Ender Pearl atamadım ya. Ben hemen kreatif geçeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bir şey bir yere bakmadan hemen şuraya geçeceğim hızlı bir şekilde. Kimse hiçbir yere bakmadan şuraya geçeceğim abi. Orada spawn point çekmediğimiz için sıkıntı oldu ya. Dur. Şurada bir spawn point bir çekelim. Tamam, en azından burada spawn oluruz. Şimdi benim e- e- elimdeki şeyler gitti mi acaba? Ender Pearl'ler gitti mi? Hadi Ender Pearl'ler gitti, şeyler gitti ya. Dur abi, atlayalım şuraya şunları. <laughs> Şunları bir toplayalım. Şunları bir toplayalım hızlı bir şekilde. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Tekrardan burada spawn point çekeceğim arkadaşlar. Bir de keep inventory, neyse onlar çünkü zümrütler var, o yüzden çekemeyiz. Hemen şu moda geçelim. Tamam arkadaşlar, bir şey kaybetmedik. Geldik tekrardan. Şimdi hızlı bir şekilde şuraya bir Ender Pearl'ümüzü... Yok abi, bu oyun bana göre değilmiş ya. Tekrar atlıyorum arkadaşlar yere. Yine düştüm ya. Yarasar bir çekin abicim, ben şunları bir alayım. Tamam, tekrar abi yukarı çıkıyorum. Burada spawn point çektim artık. Artık tamam, şimdi birazcık sakin olalım. Sizi güldürmek için, hani birazcık gülmeniz için yapmıştık. Şimdi şey yapalım. Hemen şu time set'i de bir çekelim. Time set day yapalım. Evet. Aydınlandık da. Evet abi, tamam. Şimdi şaka maka bitti. Şaka bir yere, bir yere kadardı. Evet, bir elmas aldık. Bir elmas daha alacağız. Yok, öleceğim lan neredeyse. Şuraya bir ender pearl daha. Şunu aldık. Şuraya bir ender pearl. Şunu aldık. Önce yeşile mi geçsek? Yeşile sonra geçeriz. Hop şuraya sarıya geçelim. Ender pearl kullanmayalım. Çünkü ender pearl'lerimiz belki ihtiyacımız olabilir. Buna geldik. Burada bir mor var. Mora geldik. Bunu aldık. Şuraya geldik. Şunu aldık. Burada da bir yeşil var. Önce şuraya bir ender pearl atayım. Şunları şuraya bir bırakayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Sonra şuraya bir ender pearl. Şunu alalım ve tekrardan base'imize geri ender pearl'ımız.
Ben bir tekrardan aşağı iniyorum arkadaşlar. Aa, malzemelerim kaldı. Şunları tekrardan bir toplayayım. <laughs> Ya, ya. Ne güzel geldim. Sonuncusunda kaldık yine ya. Tekrardan şu yeşile bir geleyim. Dur abi dur. Şu yeşile bir geldik. Burada bir tekrardan dönelim geri. Tamam, sakin. Şimdi şuraya bir ender atıyoruz. Tamam, geldik. Güzel. Bunları aldık. Şimdi bizim bunlarla bir şey bloğu yapmamız lazım. De, e, elmas blok yapmamız lazım. Zümrütleri alacağız. Zümrütleri birazdan alırız. Bitince bas demiş. Hemen şuradan bir elmas blok yapalım. Elmas blokla feneri bir tamamlayalım. Ben koyamıyorum. Koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Çünkü survival'da mıyım? Evet. Survival'a tekrardan, adventure'a tekrardan bir geri dönelim. Evet, feneri tamamladık. Zümrütlerimizi unutmayalım. Şu enderpearl'ları buraya geri, yerine koyabiliriz. Bu, bu gerçekten eğlenceliydi. Birazcık benim mutluluğum oldu. Ben enderpearl falan atamadım. Bayağı uğraştık ama bu şeyi beğendim. Siz söyleyin. Bu oyunu beğendim. Oyun hakkında yazmış arkadaşımız ne olduğunu anlamamam için. Güzel olmuş. Hızlı bir şekilde bitince bas basalım. Ve bunu bir tamamlayalım. altı oldu. Evet, feneri tamamladık ve buton bulmaca kaldı sonunda. Evet, buradan şimdi butonu arıyoruz. Buton nerede, buton nerede, buton nerede, buton? Evet, bu birazcık zor, bir sürü ağaç var. Acaba arkadaş butonu nereye koydu? Aşağı inersem acaba tekrar yukarı çıkabilir miyim? Bilmiyorum, o yüzden hiç aşağıya inmeyeceğim. Aşağıya en son belki ineriz. Ağaçların üzerine baktıktan sonra. Şöyle hop. Burada da bir buton arıyoruz arkadaşlar. Buradan bir buton arıyoruz. Butonlar. Hmm, bayağı bir aşağı indik. Şimdi F beşte baksak bir şey görebilir miyiz? Göremiyoruz. Ya, alan küçük. Yani bulması birazcık kolaydır da şimdi aşağı inerim, ağacın tepesinde falan olur. Ondan sonra sıkıntı çıkmasın derken bulduk. Çok basit diyor. İki zümrüt. Zümrütleri al önce demiş. Zümrütleri aldık. Lan ölürsem zümrütlerim gider. Ben almayacağım, almayacağım. Öyle bir şey yok. Çok basit diyor. Ya da alsam mı? Arkadaş al dediyse alalım ya. Şimdi zümrüt şunun içerisinde falandır. Büyük ihtimalle bak burada bir oyukluk var. Evet, bu ikinci buton bulma oyunumuz. Bat, ba-, başlangıç noktası ayarlandı. Şuraya bakıyoruz, bir şey yok. Burada <laughs> A yazmış arkadaşımız. Hemen şöyle bir ilerleyelim. Burada bir şey yok. Bunları kıramıyoruz zaten. Büyük ihtimal lavın içinde falan bana zümrütleri aldıracak. Lavın içine düşeceğim. Ben lavın içine düşünce de öleceğim. Zümrütlerim nereye gitti falan diyeceğim. Beni başka bir yere ışınlayıp bana tekrar zümrüt verebilir belki. Bilmiyorum. Çok değişik. Aha. Buldum. Buldum ama bakmayacağım. Şu evin içine bir ge-, evet, basalım <laughs> arkadaşlar, durun. Hadi. Lan yetişmiyor ya. Survival'a mı geçmem lazım? Şunu bir kıralım. Bastım. Evet. Zar zor olsa da bastım arkadaşlar. sekiz oldu ve son oyunumuz kaldı. Son oyunumuzda neydi arkadaşlar? Odadan kaçıştı. Hemen basıyorum. Evet, bu klasik odadan kaçış galiba. Hemen şöyle survival'a bir geçelim.
Bilerek e, maceracı moduna geçiyorum. Hani acıkmayayım. Acıktıktan sonra da biliyorsunuz koşamıyoruz. O yüzden maceracıya biz arada bir survival'lara falan geçiyorum. Hızlı bir şekilde şunları bir şeye çevirelim. Şuradan bir şey yapalım. Şunu bir kazmaya bir çevirelim. Bunları taş kazacağız hızlı bir şekilde. üç tane taş kazsak yeter. Koş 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 koş. Hemen tekrardan dönüyoruz geri. Koyduk. Bunları biz çok izledim ya. Bunları ben çok izlediğim için nasıl yapılacağını tık tık biliyoruz. Evet abi, demirleri üç tane kazıyoruz hızlı bir şekilde ama pişirmemiz gerekecek. Tekrardan odun kırmamız lazım bu yüzden galiba. Bir tane sana, bir tane sana, bir tane de sana verelim. Sana bir tane odun, sana bir tane odun, sana da bir tane odun yapalım. Tekrardan bir odun kırmamız gerekebilir. O yüzden onlar pişerken tekrardan bir odun kıralım. Ne olur ne olmaz. Acaba piştiler mi ya? Bir tane odun yetmez diye düşünüyorum ama yetti. Çok güzel abi. Hemen zaten şey yapacakmışız. Çubuk yapacakmışız. O yüzden gerekiyormuş zaten. Tekrardan aldık. Şöyle yaptık. Şu demir kazmayı bir craftlayalım. Buradan hemen diamond geçelim. Bunun arkasında bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. Bir de diamond sette çıkmamız yok mu arkadaşlar buradan? Böyle güçlenip bir diamond sette falan çıkıyoruz. Dur, var mı bir şeyler? Hani bir hızlı kazma gibi hani şey var ya. Verimlilik falan filan o tarzda bir şey vardır diye bir bakmak istedim. Ama galiba yok. Neyse tamam. Evet, hızlı bir şekilde son diamond kazmamızı yapalım ve bu odadan kaçalım arkadaşlar. Bu odadan kaçmamız lazım. Lan abicim dur. Şunları bir alalım aynen. Evet, bu odadan kaçmamız lazım. İnşallah iki kat falan değildir. Evet, sonunda çıktık. İki zümrütümüzü de aldık ve buradan lobimize dönelim. Çok güzel abi. Şunu bir koyalım. Ben yine ben, <laughs> ben adamı kandıramıyor muyum? on tane elmasla gitsem, zümrüt niyetini adama versem, zümrütler benden kalsa olmuyor mu? Bak ben fazlalıkla buraya getirdim abi. on tane zümrüt, on tane elmas, üç tane de elmas getirdim ekstra. Al kazma da verdim adama. Bunlar hepsi galiba adama gidecek. Ben şöyle birazcık fazladan vereyim. Ali Selim'i kurtaralım arkadaşlar. Evet, son oyunumuz nerede abi? Ve son olarak Ali Selim'in yanına git. Ali Selim'in yanına gidelim bakalım neredeymiş. Lan. Şunlar mı acaba on tane elmas mı istiyor acaba? Zümrüt mü istiyor? Dur. Şunları bir alalım. Öyle bir şey olacağını hiç düşünmüyorum ama bir deneyelim bakalım. Aa, gidemiyoruz. Kaldık burada arkadaşlar. Bizi burada boşuna oyaladılar ya. E abi bu kadar mıydı yani? Beni boşuna burada e, zümrüt toplatıp gidemeyeceğiz mi yani? Ben buradan bir çıkacağım arkadaşlar. Ben merak ettim, dur. Acaba komut bloğunda mı sıkıntı oldu? Şuradan bir aradan bir geçersem çok güzel olacak.
Map'i birazcık bozuyoruz ama arkadaş kusura bakmasın. Burada hangi şeyin komutu var? Şuna denk geliyor galiba. Evet arkadaş galiba finali yapmayı mı unuttu? Ben anlamadım. Ee, şey olarak düşünüyorum. Buton bulmaca vardı ya. Buton bulmacada love vardı, love. Dur ben orayı merak ettim, dur. Acaba orada mı? Buradaki buton neredeydi? Şu köşede bir yerdeydi galiba. Aynen. Şu lav var galiba. Bunun içerisinde falan mı? Yok abi, burada da bir şey yok. Abi dur. Arkadaş kusura bakmasın. Birazcık map'i bozuyoruz ama. Su alacağım elime. Lan dur. Burada da bir şey yok. Ya galiba bir arkadaş galiba e, unuttu. Bir kill çekelim. Bir kill çekelim. Bizi burada spawn etti abi. Boşuna kill çektik. Ee, neyse şu an bir bulmamız lazım hızlı bir şekilde. Ya aslında nerede olduğunu biliyorum da. Hani bizi direkt oraya T P S çok güzel olacaktı. Galiba arkadaş yapmayı unutmuş ya da ben bir yerde bir hata yaptım da olmuyor. Burada yani burada şu komut bloğunun olması lazım. Komut bloğunu galiba koymayı unutmuş arkadaşımız. Neyse o zaman galiba en son gideceğimiz yer şu taraf. Çünkü buraların hepsini oynadık. Şurası neydi kırmızı bir şekilde? Odadan kaçıştı galiba. Aynen. Hmm, şöyle bakalım. Şurada bir A O T yazısı var. Oraya hızlı bir şekilde gidelim. Bu neymiş onu bir görelim. Evet. Burada farklı bir final var. Abi artık oynadığın için teşekkür ederim. Artık burası finish bölümü demiş. Finish bölümünde bir sıkıntı olmuş galiba ama önemli değil. Lobiye gider demiş. Şunları bir patlatacağız galiba. Bunu patlatmanın bir... Neyse tamam. <laughs> Tamam abi. Sonra Ali Selim'i kurtaracağız şimdi. Ya map güzel olmuş da son final kısmında bir galiba bir karışıklık olmuş. Hemen bir lobiye gidiyoruz. Tekrardan şu sefer bu tarafa ışınlanacağım arkadaşlar. Bu tarafa doğru koşacağım. Burada da Ali Selim'i görüyorsunuz. Büyük ihtimal bizi buraya ışınlayacak ya da kararsız mı kaldı bilmiyorum ya da unuttum bilmiyorum. Neyse önemli değil pek fazla. Biz buradan tekrardan devam edelim. Burada bir notumuz daha var. Abi Ali Selim'i kaçıran adam zümrütleri sandığa bırakmanı istiyor. Bırakmazsan düğmeye bas ve finish'e git demiş. Zümrütleri almaya gidelim <laughs> arkadaşlar. Zümrütler kaldı sandıkta. Zümrütlerle beraber gidecektik oraya. İşte orada bir sıkıntı olmuş. Neyse önemli değil. Tekrardan şimdi zümrütleri alalım. Gelelim. Zümrütler sandıktaydı galiba. Map'i de tam adam akıllı oynayalım. Arkadaşın da gönlü kalmasın. Sandığa da zümrütleri koyalım. Ali Selim kaçıran adam buymuş. Bu kim bilmiyorum. Acaba kendi skin'i falan mı ya da başka birisinin skin'i bilmiyorum. Hızlı bir şekilde gidelim. Sandığa zümrütleri koyalım. Evet, Ali Selim'i kaçıran eleman buymuş. Şöyle bir Ali Selim'e bir bakacağım. Kaç bloklukmuş. Hmm, böyleymiş. Adamın kapşonu bile yapmışlar. Helal olsun be. Güzel. Buraya basacağız galiba. Abi arkadan çok güzel bir müzik girdi bakın.
Tam böyle finale geldik. Böyle bir arkadan bir müzik geliyor abi. Hemen buraya gelelim. Evet abi. Burası sonra olacakmış. Burada bir hata oldu. Ee, kusura bakmasın arkadaş. Burayı sonra patlatacakmışız. Oraya gidemediğimiz için ben de buraya gelemedim. Falan filan oldu. Map gayet eğlenceliydi. Bir sürü oyun vardı. Parkur güzeldi. Parkurda orada bir turuncu yerde bir takıldık ama sarı yerde pardon galiba. Ee, güzeldi şurası da. Ben sevdim. Bayağı bir oyun vardı. Burası da şey vardı, labirent vardı. Burada iki tane parkur bölümü vardı. Burada buton bulmaca vardı ikişer tane. Burada odadan kaçış vardı. Burada Ender Pearl map vardı. Burası güzeldi, ben sevdim. Burada da Ali Selim kaçıran yer vardı. Bu şurada da finalimiz var galiba. Final ne taraftaydı? Şu tarafta aynen. Şu tam böyle Crosshair'ın olduğu yere biraz patladı ama yapacak bir şey yok. Buradaydı. Eğlenceliydi. Ben beğendim. Başladığımız yerde videomuzu da bitirelim ya da Ali Selim'in orada bitirelim videomuzu. <laughs> Daha da güzel olabilir. Şurayı birazcık bir e, kıracağım. Arkadaş kusura bakmasın. Şöyle bir temizleyeceğim burayı. Şöyle. Evet, burada da videomuzu bitirebiliriz. Bir time set çekelim son olarak ve videomuzu burada noktalandıralım arkadaşlar. Güzeldi, eğlenceliydi. Bayağı bir e, arkadaşımız uğraşmış parkurlarda, maplerde falan filan. Ali Selim saçı çok fazla öne çıkmış ama kaşı da kahverengi <laughs> olmuş. O kafasındaki şey ne? Bunu ben anlamadım da. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Arkadaşlar çok çok Berk'e çok çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, siz de hani e, oynamamı istediğiniz map varsa yollayabilirsiniz. E, açıklama kısmında mail adresim var. Oradaki mail adresine yapma, yaptığınız mapleri yollayabilirsiniz. Ben de bu şekilde videolarda oynamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bir de bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın hani videoya like atmayı unutuyorsunuz. Aşağıdan like atarsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.